Şimdi kullanıcılar için e, gezinme e, penceresi yapacağız. Şöyle ki, şöyle oluşturalım bir gezinme penceresi ya da gezinme menüsü diyelim. Şurada body kısmımızı da oluşturalım. Şöyle bir div atalım. Şöyle bir U L, li koyalım. Ee, bir link atalım. Burada oyun isimleri yazalım. Mesela G T A beş. Ee, şöyle. Rust, P U B G, ee, bir de Call of Duty. Call of Duty'yi koyalım. Tamam. Şu şekilde bir listemiz var. Yani burada aslında bu şeyimiz mesela şöyle bir H beşte konu başlıkları diyelim. Ee, şu pardon style kısmından e, ne yapacağım? U L'lerin marginini bir sıfırlayalım. Bir de padding'ini sıfırlayalım. <clears throat> Şurada bir boşluk var. Ha, büyük ihtimal o şeyden geliyor. Padding'i sıfırlamayalım da e, H beşin H beşin marginini bir sıfırlayalım. Margin var, padding var orada. Burada bir padding padding sıfır verelim. Evet, şurada bir yazım şeysi olmuş. Şöyle yaparsak tamam. Bu şekilde kalabilir. Şimdi burası bir konu başlıkları ve bizim burada altında uzun uzun yazılarımız var. Bu yazılardan bu yazılara geçiş yapma şansı sağlayacağız. Yani mesela G T A beşe bastığı zaman adam sadece G T A beş yazısını görecek. Rust'a basacak, Rust'ı görecek. Bunu yapacağız. Şimdi section oluşturuyorum ve buraya bir H üç etiketi koyayım. Buraya diyeyim ki G T A beş. Aynı şekilde bunları alıyorum, böyle yapıştırıyorum. I D'mi koyuyorum G T A beş. I D'mi koyuyorum Rust. Şuraya da aynı şekilde Rust. Rust. Yazamadık ya. Rust. Ee, şuraya P U B G diyelim. Şuraya Call of Duty diyelim. Bir de buralara bir Lorem Ipsum'dan metin bulalım. Şuna şöyle alalım ya. P tagı içerisinde bunları yapıştıralım. Evet. <clears throat> Evet, bu şekilde e, hepsi listelendi. Ancak e, bu bizim görüşümüze yetecek düzeyde değil. E, ve şunları da buraya etiketlememiz lazım. Şu şekilde ama önce sharp işaretini koyuyoruz. G T A beş, Rust, P U B G ve Call of Duty. Bunu nasıl yazmışız? Şuna yazmamışız. I D Call Call of Duty. Şuraya I D P U B G, I D Rust'ı koymuşuz. Bakın, normal şartlarda burası çok uzun olsaydı ben bu Call of Duty'ye bastığım zaman e, benim tarayıcımda scroll aşağı doğru gidecek ve Call of Duty'yi gösterecekti. Şimdi bunu şu şekilde test edebiliriz. Ben section'lara manuel olarak bir dört yüz piksel height değeri vereyim. Bakın, bu şekilde scroll'um gidiyor. Şimdi Call of Duty'ye basıyorum. Bakın, tak buraya geliyor. P U B G'ye basıyorum, geliyor. Rust'a basıyorum, geliyor. G T A beşe basıyorum, geliyor. Tamam, gayet güzel. Biraz da bunlara bir margin verelim. Öyle, tamam, gayet güzel. Biraz da padding verelim. Şöyle olsun. Evet. Daha güzel. Şimdi bu e, kısımda bunlar bakın nasıl geçiyor, geçiş yapıyor. Çok sert bir geçiş yapıyor. Yani tıkladığın anda tak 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 geçiş yapıyor. Yani bu e, iyi bir görünüm değil. Bunun içinde bir C S S etiketi kullanacağız. Scroll Behavior etiketini kullanacağız ve buradan Smooth'u seçeceğiz. Bakın, şimdi deneyelim. Nasıl olacak? Bakın, Call of Duty'ye basıyorum. Ne kadar yumuşak. Ne kadar narin bir şekilde böyle yavaş yavaş acele etmeden iniyor. Evet arkadaşlar, bu da e, sitelerinize ekleyebileceğiniz güzel bir e, özellik bence. Yani kullanıcılara nereye gideceğini göstermek bu S E O için de e, faydalı diye düşünüyorum. E, öyle de okumuştum. Umarım faydalı olmuştur. Siz de bunu denersiniz, yaparsınız. Görüşmek üzere.